Ölüm bizi çepeçevre kuşatmıştır. Ölüm artık mecburi istikamettir. Dolayısıyla ölüme hazırlanmalı ve ölüm ötesine hazırlanmalıyız. Tabi bunun hazırlanma yolları da var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salih ameller biriktirmemizi, Allah'ın razı olduğu işler yapmamızı, Efendimizin memnun olduğu işler yapmamızı, meleklerin gıpta edeceği işler yapmamızı istiyor. Mesela bakınız, Ehli sünnetin temel hadis kitaplarından Kütüb-ü Sitte'de bulunan Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz bizleri şu şekilde uyarıyor. Badiru bil a'mali seb'an. 7 şey gelmeden önce salih ameller işlemeye, iyi işler, güzel işler, ibadetler, hayırlı işler yapmaya acele edin diyor. Badiru, acele edin. Yani birbirinizle yarışın. Bil a'mali, salih ameller, iyi işler. Yani Allah'ın memnun olduğu ibadetler, zekatlar, infaklar, sadakalar, güzel akrabalık, güzel komşuluk, hakka hukuka riayet etmek, efendim selam vermek, güzel komşuluk, iyi arkadaşlık, günahlardan, haramlardan, çirkinliklerden vesaire sakınmak. İşte bunlar nedir? Bunlar salih amellerdir. Allah'ın memnun olduğu, razı olduğu ve büyük mükafatlar vereceği ve bizden de istediği bunlar. İşte bunları diyor Efendimiz, acele edin diyor bunları işlemeye. Ve ne diyor? Seban, 7 şey gelmeden önce. Demek ki bu 7 şey öyle bir tehlike ki o 7 şeyden birisi bize geldiği zaman biz istesek de artık iyi işler yapamayız. Yani ibadetlerimizi yapamayız, günahlardan kaçınma konusunda gayret sarf edemeyiz. Yani Allah'ı değil şeytanı memnun edecek işler de olabilir ve salih ameller de yapamayız. Bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyarıyor. Salih amelleri yapmada acele edin. Neymiş o 7 şey? Hel tentazirune illa fakran munsiyen. Sizler unutturucu fakirliğin gelmesini mi bekliyorsunuz? Şimdi bir insan vardır, ekonomik durumu normaldir, yiyordur, içiyordur. Fakat bir fakirlik var ki, ya bayağı bir fakirlik, insan adeta yiyeceği içeceği olmayacak büyük bir ekonomik sıkıntıya girmiş olduğu öyle bir dönem vardır ki unutturucu. Neyi unutturuyor? Artık helaldı, haramdı, Allah emretmiş, farzdı, günahtı, sevaptı. Bütün bunları unutuyor. Ya alayım da ne olursa olsun harammış, helalmış, ver Allah'ım diyerek böyle Allah'ın dinini adeta, emrini adeta unuturcasına bir fakirliğe düşmek. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz geçim kaygısına düşüp, ekonomik kaygılara düşüp de Allah'ın dinini unutturacak böyle bir yokluğa, sıkıntıya düşmeden önce hazır elinizde imkan varken salih amelleri, Rabbin razı olduğu güzel işleri yapmaya acele edin diyor. Rabbimiz cümlemizi elimizdeki nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Fakirliğin her çeşidinden Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.
Devam ediyor Efendimiz. Ev gınen mudgiyen. Bir de azgınlaştırıcı zenginlik gelmeden. Şimdi zengin olmayı hepimiz isteriz. Fakat bir zenginlik vardır ki mesela geçmiş ümmetlerde helak edilenlerin ortak özelliği zenginlikten, refah seviyesi yüksek olmasından, şımarmalarından, günah işlemeleri, isyan etmeleri, peygambere gönderilen kitaplara, Allah'a haşa kafa tutmalarından, isyanın zirvesine varmalarından. Neden? Allah bol bol verdi ya, o nimet bol bol olunca para her kapıyı açar diyerek azgınlaşmaya başladılar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir Allah size nimet verir. Zengin olursunuz. Malınıza, mülkünüze mal mülk katarsınız. Tarlanıza, bağınıza, bahçenize bağ, bahçe, mal, mülk katarsınız. Efendim bankadaki paralarınızı katlarsınız. Efendim böyle ticaret yapıp bol bol kazanırsınız. Ancak bu kazanma sizin iyiliğinize olmayabilir. Allah göstermesin. Ne olur? Ev gınen mudgiyen, azgınlaştırıcı bir zenginliğe de dönüştürebilir. Tabi herkes için böyle değil. Bu bir imtihan. Kazananlar var, kaybedenler var. Hazreti Ebu Bekir de zengindi. Zenginliğini İslam yolunda harcadı. Abdurrahman bin Avf da zengindi. Böyle develer dolusu erzağı Allah yoluna sarf etti. Hazreti Osman da zengin idi. Develer dolusu yüzlerce, binlerce deveyi adeta bugünkü kervan diyebileceğimiz, büyük böyle tırlar diyebileceğimiz bütün bu ürünleri hepsini ne yaptı? Allah yolunda sarf etti. Yani zenginlik güzeldir. Ancak Allah yolunda kullanırsak güzeldir. Resulullah'ın istediği şekilde kullanırsak güzeldir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu yedi şey var ya, unutturan fakirlik, bir de azgınlaştıran zenginlik gelmeden önce Allah'ın sevdiği işleri yapın. Sadakalar verin, zekatınızı verin, ailenizi İslam terbiyesi içerisinde yetiştirin ve İslami ibadet dayanışması içerisinde olun. İbadetleri yerine getirin, haramlardan sakının diye hayırlı salih amelleri işlemekte acele etmemizi istiyor. Rabbimiz cümlemizi elimizde bulunan imkanların kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbimiz nimetini bol eylesin, bereketli eylesin ve nimetin bolluğu ile birlikte ahiretimizi, cennetimizi Rabbimizin rızasını kazanan kullarından eylesin. Rabbimiz nimet sebebiyle azgınlaşan, yoldan çıkan, günaha tevessül eden, haramlara düşmekten ve düşen kulları olmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 şey gelmeden önce salih ameller işlemekte acele edin buyurdular. Üçüncüsü de ev meradan müfsiden, halsiz bırakan bir hastalık. Yani öyle hastalık vardır ki kişi yatağa mahkum kalmıştır, yürüyemez, konuşamaz, af buyurun idrarını yapamaz, yani bakıma muhtaçtır. Böyle durumlar vardır. Dolayısıyla insan o duruma düştüğü zaman ibadetleri yapamaz, İstediği hayır hasenatı da yapamaz, Allah'ın razı olduğu işleri yapamaz diye artık halsiz kalmıştır. Bayağı büyük bir perişanlık, sıkıntı içerisindedir. İşte Efendimiz diyor ki sıhhatiniz yerindeyken, Afiyetteyken, nimetler de elinizdeyken, nefes alıp veriyor, yürüyor, konuşuyor, dinleniyor. Böyle bir durumda imkanlarınız var iken öyle bir sizi yatağa düşürecek, sizi yatağa mahkum edecek, yoğun bakımlarda yatıracak, ne yaptığınızı, ne ettiğinizi bilmeyecek durumda bakıma muhtaç hale geldiğiniz zaman bu ibadetleri yapamazsınız. Şimdiden salih ameller yapın, Allah'ın memnun olduğu işler yapın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyarıyor. Rabbimiz cümlemize sıhhat ve afiyet ihsan eylesin. Rabbimiz ümmeti Muhammed'in hastalarına acilen şifalar ihsan eylesin. Rabbimiz sağlıklı olduğumuz zamanlarda hastalığımız zamanlarına böyle sıhhat bakımından en güzel tedbirleri alma gayreti içerisinde olan kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salih amelleri işlemekte acele edin dediği o 7 şey gelmeden önce dördüncüsü de ev heremen müfenniden. Böyle kişiyi böyle bunaklaştıran ihtiyarlık gelmeden. Yani ihtiyarlık geldiği zaman kişi yani öyle bir bunaklaşma dönemi olur ki ne dediğini bilmeyebilir, ne konuştuğunu bilmeyebilir. Yani af buyurun, saçmalayabilecek durumda. Çünkü ne dediğini bilmiyor. Böyle bir imtihan, böyle bir yaşlılık, ihtiyarlık olduğu zaman insan çocuklaşmış, yani bir normal bir insandan beklenmeyecek şeyler de yapmaya başlar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun da bir imtihan olduğunu, o tür durumlar gelmeden siz elinizde sıhhat varken, afiyetiniz varken, gücünüz, kuvvetiniz varken, yapabiliyorken salih amelleri yapın diyor, acele edin diyor. Namaza gidebiliyorsan git namaza. Ezanı duyabiliyorsan davete icabet et. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine, onun ahlakına sımsıkı sarıl. Allah'ın farzlarını yerine getir. Haramlarından sakın. Yani böyle bir bunaklaşma durumu. Çünkü bu hepimizin başına gelebilir. Yakın çevremizden görüyoruz, duyuyoruz. Televizyonlarda da duyuyoruz ve bu insanın başına öyle ya da böyle gelebiliyor. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdiden sıhhat, afiyet içerisindeyken salih amelleri yapma konusunda acele etmemizi istiyor. Rabbimiz cümlemizi güzelce yaşayan, ihtiyarlığı da güzel olan, ölümü de güzel olan, dirilmesi de güzel olan kullarından eylesin. Rabbimiz ihtiyarlığımızda da Rabbimizin razı olduğu, emrettiği ibadetleri yerine getirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 şey gelmeden önce salih amelleri, iyi güzel işleri, ibadetleri yapmakta acele edin dediği hususların beşincisi de şudur. Ev mevten mucihizen. Ansızın gelen ölüm gelmeden.
Şimdi insan diyelim bir hasta olur, bir kaza geçirir, Allah göstermesin. Ne olur? Diyelim o süreç, yani ölüm yaklaştı bana der, bir tedbirini almaya çalışır. Ama ansızın geldiği zaman iş bitmiştir. Çünkü ansızın geldiği zaman tevbe etmeye fırsat bulamaz. Zekat verecekti, vermeye fırsat bulamaz. Namaz kılmamıştı, başlayacağım diye diyordu, başlamaya fırsat bulamaz. Kur'an okumasını bilmiyor idi, başlayacağım, okuyacağım, öğreneceğim diyor idi. Başlamaya, okumaya fırsat bulamaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını, onun sözlerini, hadis-i şeriflerini iyice öğreneceğim, kitaplar alacağım, sohbetler dinleyeceğim diyor idi. Ama ansızın ölüm geldiği zaman Efendimiz'i de tanıyamadan, onu da örnek alamadan ahirete göç etmiş olur. Kur'an okuyamadan, Kur'an öğrenmeden, Kur'an'la amel etmeden ahirete gitmiş olur. Namaza başlayamadan, camiye gelmeden, alnını secdeye koymadan, rükûa gitmeden ahirete gitmiş olur. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ansızın gelen ölüm gelmeden önce salih amelleri, ibadetleri, Rabbimizin razı olduğu güzel işleri yapmamızı bizlere acele edin diye tavsiye ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizin ölümünü de ahirete hazırlıklı olarak, yani Rabbimize kavuşmayı arzu ederek, Rabbimize kavuşmanın sevincini yaşayarak salih amellerle dopdolu bir hayatı yaşamayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 şey gelmeden önce iyi işler, salih ameller, ibadetler, güzel işler yapmaya acele edin dediği hususun altıncısı da çok enteresan. Evi deccale feşerru gaibin yuntazuru. Deccal ki bu şerlilerin böyle görülmeyen, böyle gayip olarak bilinen bu şerlerin en şerlisidir. O gelmeden, Deccal gelmeden hazırlıklı olun diyor. Şimdi tabi Deccal'ın gelip gelmediğini, ne zaman geleceğini biz bilmiyoruz. Ancak Deccal'ın bir özelliği var. Şudur. İyi dediği şey kötüdür. Kötü dediği şey iyidir. Cennet dediği şey cehennemdir. Cehennem dediği cennettir. Yani insanları aldatan, yani insanları kandıran, insanlara hakikati ters yüz eden, insanlara doğruyu yanlış gösteren, çirkini güzel gösteren, haramları tatlı gösteren bir figürdür bu. Dolayısıyla böyle bir figürle bir arkadaş olabilir bu. Efendim bir iş arkadaşımız olabilir, sokakta birisi olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Dolayısıyla bizlere hakikati ters yüz eden, efendim doğruları yanlış gösteren, helalları çirkin gösteren, haramları güzel gösteren, ibadetleri zor gösteren herhangi bir insanla karşılaşmadan salih amelleri çoğaltın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü böyle birileriyle karşılaştığımız zaman Allah'ın haramlarını çok rahat işleyebiliriz, farzları çok rahat terk edebiliriz ve bundan da bir sıkıntı duymayız. Ancak öldükten sonra pişmanlığımızın da haddi hesabı olmaz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle insanları kandıran, hakikati ters eden ne olursa olsun, bu televizyon olabilir, internet olabilir, Programlar olabilir, efendim şu uygulama olabilir, bu uygulama olabilir, haber programları ne olursa olsun bu bahsedilen hususta hakikati ters yüz eden kim olursa olsun Efendimiz bunlardan sakının diyor. Onlar başınıza gelmeden salih amelleri işleyin. Furkan hak ile batılı ayırandır. Siz Kur'an'a sarılın, salih amelleri çoğaltın mesajını veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bizleri yoldan saptıracak, hakikati ters yüz edecek insanlarla karşılaşmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Sonuncusu da şu: Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 şey gelmeden önce salih amelleri, ibadetleri, hayırlı işleri çoğaltın buyurdu. Sonuncusu da evi saate kıyamettir. Fessaat edha ve emer ve kıyamet de gerçekten çok daha vahimdir ve daha da acıdır. Çünkü kıyametin ne zaman geleceğini bilmiyoruz ama hadis-i şeriflerde, KUR'AN ayetlerinde gördüğüm ansızın olacak. İnsanlar böyle konuşup tartışırken pat diye kıyamet kopacak. Biz zannediyoruz ki aha aşağıda geliyor. Kıyamet yavaş yavaş geliyor. Böyle değil. Ansızın kopacak. Yani sura üfürüldüğü zaman iş bitmiş olacak. Efendimiz bunu detaylı da anlatıyor. Kişi diyelim pazara tezgahını serdi, toplayamadan kıyamet kopacak. 200 kişi oturmuş bir konuda tartışıyorlar. Tartışırlarken pat diye kıyamet gelecek. Yani kıyamet gelmeden, bu kıyamet kainatın ecelidir. Bir de bizim kıyametimiz var ki ecelimizdir, ölümümüzdür. Bu da ansızın gelecek. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunlar gelmeden önce salih ameller işlemekte acele edin buyuruyor. Rabbimiz cümlemizi salih amelleri, hayırlı, bereketli, güzel işleri yapmada acele eden kullarından eylesin. Tekrar bu 7 konuyu hatırlatalım, öyle bitirmiş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki, 7 şey gelmeden önce salih amelleri, hayırlı, bereketli, sevaplı işleri yapmakta acele edin. Unutturan fakirliğin gelmesini mi bekliyorsunuz? Azgınlaştıran zenginliğin gelmesini mi bekliyorsunuz? Kişiyi halsiz bırakan, perişan halde bırakan bir hastalığın gelmesini mi bekliyorsunuz? Kişiyi bunaklaştıran, çaresiz duruma düşüren, ne yaptığı ne söylediğini bilmez duruma düşüren ihtiyarlığın gelmesini mi bekliyorsunuz? Ya da ansızın pat diye gelen ölümü mü bekliyorsunuz? Hatta bütün bunlardan daha şerlisi olan hakikatleri, doğruyu, Allah'ın emirleri ters yüz eden Deccal'in gelmesini mi bekliyorsunuz? Hatta bütün bunlardan daha acı olan, daha vahim olan kıyametin gelmesini mi bekliyorsunuz? Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün bu sayılan vasıflar gelmeden önce salih amelleri çoğaltan kullarından eylesin. Rabbimizin razı olduğu işleri yapanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, ibadet ehli, cömertlik ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin Eylesin. Vatanımızın, milletimizin selameti için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten merhumun ruhu için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.